Projelerimizde MOSFET'leri Arduino kartlara nasıl bağlıyoruz? İşte bu sorudan yola çıkarak elektronikte çoğunlukla kullanılan IRFZ44 n kanal MOSFET'imizi fazla detaya inmeden Arduino Nano kartımıza bağlayalım. Yük olarak 12 volt 20 wattlık bir oto ampulünü Arduino kartımızla kontrol etmeye çalışalım. Bir MOSFET'i Arduino karta bağlayabilmek için örneğin PC817 optik devre elemanı kullanarak ya da MOSFET'imizi direkt olarak Arduino kartımıza bağlamak gibi birkaç yöntem bulunsa da bu çalışmamızda N kanal MOSFET'imizi direkt olarak bağlama ile devam edelim. Aslında bir çeşit transistör olan bu devre elemanı ismini kullanılan teknoloji ve yöntemden alıyor. Metal oksit yarı iletken alan etkili transistör. MOSFET'ler oldukça geniş bir transistör ailesi olsa da bu çalışmamızda sadece N kanal ve arttırıcı özellikte olan IRFZ44 ve karşılaştırma açısından benzer özellikleri olan IRLZ44 n kanal MOSFET'imizi Arduino Nano kartımıza bağlayalım. Bağlamadan önce projede MOSFET'imizi hangi değerlere göre seçmemiz gerektiği ile ilgili dikkat etmemiz gereken birkaç konuyu bu devre elemanının bilgi sayfasını inceleyerek belirlemeye çalışalım. Çalışmada ele aldığımız IRFZ44 n kanal MOSFET'imiz G gate, D drain ve S source olmak üzere 3 pinli. Gate yani kapı pinimize verdiğimiz voltaj ile MOSFET üzerinden yani drain source arasından elektrik akımının geçip geçmeyeceğini veya ne kadar geçeceğinin kontrolünü yapmak mümkün. Gate pini ile MOSFET'imizi hem açabiliyoruz hem de kapatabiliyoruz. Drain yani yük pini adı üzerinde yüke bağladığımız pin. Source ise kaynak pinimiz. Yani güç kaynağına bağlamamız gereken pin. MOSFET'imiz N kanal, normal tasarımda devrenin negatif tarafında olduğundan MOSFET'imize yükün ve güç kaynağının negatif kutupları bağlanmalı. Tabi MOSFET soğutucu plaka drain pinine bağlı ve MOSFET'imize bağlanacak olan soğutucunun bu nedenle elektriksel olarak izole olması da önemli. Bilgi sayfası üzerinde dikkat edilecek, konuşulacak birçok değer olsa da özetle projemiz için uygun olmasına dikkat edeceğimiz parametreler MOSFET'in maksimum çalışma voltaj ve amper değeri, RDS yani iç direnç değeri, gate tetikleme eşik voltajının maksimum ve minimum değerleri. Yeni nesil ölçü aletleriyle eşik değeri gibi bilgilere ölçüm esnasında hemen ulaşmak da mümkün.
Bu kadar teorik bilgiden sonra bağlantımızı şematik olarak yapalım ve testlerimize geçelim. Yükümüz 12 volt 20 wattlık bir oto ampulü. MOSFET'imize bir soğutucu monte edelim. MOSFET'imizin 1 numaralı gate pinini Arduino 13. pine 10K'lık bir pull down direnciyle bağlayalım. Ampulümüzün bir ucu 12 volt pozitif, diğer ucu ise MOSFET drain pininde. MOSFET'imizin source pini de 12 volt negatife bağlı. Arduino'muzun besleme voltajı ground'lar ortak olmak üzere ayrı bir 5 volt kaynağında. Şemaya uygun olarak deney tahtamız üzerinde malzemelerimizi hazırlayarak bağlantıları yapalım. MOSFET giriş ve çıkışlarını ölçebilmek için de birer mini voltmetre kullanalım. Arduino'muzda fabrika varsayılan programı Blink yüklü. Devremizi çalıştırdığımızda 12 volt olan besleme voltajı MOSFET üzerinden Arduino sinyali ile senkronize olarak geçerken MOSFET'in direnci yani RDS direnci nedeniyle bir miktar düşüş gösteriyor. İşte RDS değeri bu nedenle önemli. Ne kadar düşük olursa MOSFET üzerindeki voltaj düşümü de o kadar az olacaktır. Şimdi de karşılaştırma amaçlı bilgi sayfasında ilgili değerleri gözden geçirerek eşik değerini 1.8 volt ölçtüğümüz IRLZ44n MOSFET ile testimizi tekrarlayalım.
1, 2, 3, 4.